Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir sezon yorumlaması bölümüyle sizlerleyim. Bu deprem dolayısıyla facecam'siz çektiğim son video olacak. Bir aksilik olmazsa muhtemelen pazartesi günden itibaren başladığım videolarda facecam kullanmaya başlayacağım artık. Şimdi yeni sezon geldi. Kış sezonu geldi. Şu mouse'u şuradan bir çekelim. Ve 20 puan aldığımızda Mitsubishi Galant VR4'ü alıyoruz arkadaşlar. Ve 40 puanda Toyota AT37'yi veriyor bize. Görevlerin içerisinde bayağı böyle püf noktası olan, ince detayları olan birkaç tane görev var. Özellikle yeni başlayanlar için. Hepsini açıklayacağım arkadaşlar, merak etmeyin. Forzathon haftalık mücadelede 2002 Mazda RX-7 Spirit R Type A aracına sahip olun ve sürün diyor. İkinci görevimizde de tehlike işaretlerinde 6 yıldız kazanmanız gerekiyor. O uçmalı tehlike işaretlerinde totalde 6 yıldız kazanmanız yeterli. Üçüncü görevimizde bir sokak yarışı kazanacağız 2002 RX-7 ile. Ve son görevde de drift bölgelerinde 6 yıldız kazanıyoruz. Yani toplamda 6 yıldız. Gene çok kolay bir Forzathon görevi olmuş. Şimdi günlük mücadelelerde gene ufak tefek ince detaylar var arkadaşlar. Bir Horizon turu tamamlayın. Bu tamam. Zaten Horizon turu menüde biliyorsunuz. S1 sınıfına yükseltilmiş herhangi bir Mitsubishi Lancer Evolution ile bir toprak yarışı kazanın. Bu da kolay. Serbest gezintide bir mücadele kartı tamamlayın. Bakın burada bu acaba ne diyebilirsiniz. Bunu hemen göstereyim arkadaşlar. Serbest gezintide alt taraftan filtreyi değiştir kısmına gelip hepsini kaldırıp en alt kısımlarda etkinlik laboratuvarı etkinlikleri var. Buna tıklıyoruz. Bakın bu bir mücadele kartı serbest gezintideki. Bunu tamamladığınız zaman sizde başkaları da olabilir, birden fazla da olabilir. Görevi yapmış sayıyor. Buraya geri dönüyoruz ve La Gran Caldera'nın tepesinde 5 drift yeteneği kazanın. Yani biliyorsunuzdur artık La Gran Caldera neresi ama bu da arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi burada da La Gran Caldera yazıyor. Tepesinde 5 tane drift yeteneği kazanacağız. Başka bir aracın fotoğrafını çekin. Tamam. 2017 Acura NSX ile bir yol yarışı kazanın. Bu da tamam. Herhangi bir Japon aracı ile 10 kaktüs parçalayın. Kaktüsler her yerde var arkadaşlar. Artık onu ekstradan anlatmama gerek yok. 10 kaktüs de çok kolay. Bazen 50-50 falan verdiği oluyordu. Şimdi Forzathon mağazasına giriyoruz ve burada 95 Nissan GT-R var. Nismo versiyonu bu. Ve burada gördüğünüz Nissan Rally Raid Pickup var. Bu bende yokmuş. Şu an sizle birlikte alıyorum.
Deneme yarışımız var. 90 model RX-7 veriyor. Ve Event Lab'de süper şans çarkı. Diğer bir Event Lab'de de ayarlama kapüşonu veriyor. Hız kapanı, drift bölgesi gene süper şans çarkları veriyor arkadaşlar. Ve sezonluk şampiyona Honda baskısı Acura Integra, Rally kahramanlarında da Subaru BRZ veriyor. Horizon turu işbirliğinde 3 puan <laughs> veriyor. Başka bir şey vermiyor. Fotoğraf mücadelesi var. Şimdi fotoğraf mücadelesine en son geleceğim. Eleyici görevi 30. veya daha iyi olarak çok kolay arkadaşlar bunu yapmak gerçekten. Bütün görevleri bitirmek zorunda değilsiniz zaten 40 puan tamamlamak için. Bunu da unutmayın. Ama şu görevleri yaptığımız zaman bunlar seride bir kere geldikleri için her bölümde, her sezonda sabit puan veriyor size. Ve bu arada Nissan Titan veriyor eleyici ödülünde. Burada koleksiyon eşyaları Aerodrom en la Selva'da 8 şanslı kedi toplayın diyor. Şimdi arkadaşlar bakın bu görevle yandaki fotoğraf mücadelesi görevi zaten ikisi de Aerodroma en la Selva'da. Şimdi ben ikisini de size göstermiş olacağım. Oraya geldim çünkü haritada. Haritada bakın havaalanı zaten burada en aşağıda Aerodroma en la Selva. Yolun hemen altında bir kule var arkadaşlar. Uçuş kulesi. O kulenin yanında bakın ne var. Hem kedi var, diğer kediler de civarda ve aynı zamanda burada fenerler var abi gördüğünüz gibi. Burada fotoğrafı çektiğimiz zaman iş bitiyor. Hemen kuleyi de göstereyim size, görmüş olun. Aerodroma en la Selva'daki taş fenerlerin yanında. Altında tabii ki de Subaru ve Mitsubishi olmadığı için bunu görememiş oluyorsunuz. O zaman hemen biz doğrusunu yapalım. Bir Subaru veya Mitsubishi alalım. Görevi de tamamlamış olalım. Hemen geldik. Buradan çekiyoruz fotoğrafımızı. Subaru'da kadrajda, taş fenerlerde kadrajda ve görev tamamlanmış oluyor. Sonra da işte bu kedileri parçalayarak öbür görevleri bitirebilirsiniz. Kediler zaten çok var abi etrafta. Çok rahat bir şekilde tamamlarsınız. Daha önceden bu kediler benim karşıma çıkmıştı. Gerçekten ne olduğunu anlamamıştım. Şimdi ufak ufak biraz jeton düşmeye başladı. Bakın burada da bir kedi var. Arkamızda var mı? Her yerde kedi var abi. Karşıda da var, orada da var, burada da var. Çok rahat bir şekilde o görevi de tamamlarsınız. Bakın zaten fotoğraf mücadelesi bitti. Bakın burada da alt tarafta iki tanesini kırdığımız için kedilerin 2/8 yazıyor. Bu iki görevi zaten çok kolay bir şekilde yaparsınız arkadaşlar. Şimdi her zaman bahsediyorum, gözden çok kaçabiliyor. Super 7 var ve Super 7 bazen araba veriyor. Şu an ne veriyor bilmiyorum ve ilk defa şu anda giriyorum. Bakalım ne veriyormuş.
Ve bu her hafta yenileniyor. Süper şans çarkı veriyormuş. Yani ne olursa olsun buradaki görevler genelde basit oluyor. Bence bunları ıskalamayın ve hepsini yapın. Bu event lab'ler, sezonluk görevlerin içerisinde gelen event lab'ler gerçekten çok eğlenceli olmaya başladı. Özellikle böyle ufak ufak farklı map'ler falan geliyor. Yeni yapılmış. Bence çok hoş. Bu arada o map'lerin bazı yerlerinde böyle bir kasma gibi, sanki böyle kare atlama gibi şeyler görüyorum. Aslında bilgisayar kasmamasına rağmen. Siz de görüyorsanız yorumlar kısmında yazın. Tabi sonradan oluşturulmuş, oyunun tam içeriğinde olmayan map'ler olduğu için bu tarz ufak tefek şeyler olabilir. Özellikle o şehirlerin daha böyle binaların yoğun olduğu yerlerde görüyorum. Ama normal bir drop değil yani. Daha farklı bir grafiksel bug gibi diyeyim size. Siz de görüyorsanız yazın. Ya Japon serisindeyiz ve genel olarak verdiği arabalar güzel, hiçbir problem yok. Görevler de güzel, eğlenceli, kolay, zor bir görev yok. Özellikle o mücadele kartı olayını unutmayın arkadaşlar. Zaten taş fenerlerin de nerede olduğunu gösterdim. Sürekli zaten taş fener fotoğrafı çektiriyor. Bu tarz videoların devamı için alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki bölümden itibaren facecam'li olarak devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.